Şeyler vardı orada, kabanlar, ceketler falan vardı. Onlar da bakarsınız.
Ebrar e, S M A tip bir hastası kızımız var. Onun için bu şekil yardımsever arkadaşlardan Allah razı olsun. Biz de Ebrar, Ebrar'a Umut Ol mağazası gibi bir şey açtık. Ebrar'a kermes olarak düzenledik. Herkesten Allah razı olsun. İnşallah bu başarıyla evladım sağlığına kavuşacak. Bütün e, herkesten yani Allah razı olsun. Öncelikle hastalarımıza şifa diliyorum. Bu toplanan ürünler hep bağış ürünleri. Ebrar yaşasın diye herkes gönlünden ne kopuyorsa bu ürünleri yolladılar. Biz de bunları değerlendirip inşallah her bir ürün Ebrar'ın şifası olur.
Biliyorum ikimizin de.